Herkese merhaba. YouTube Transfer kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün gündemimizle alakalı merak ettiğiniz sorular var. Gündemle ilgili önemli konular var. Önemli gelişmeler var. Bunlardan bahsedeceğiz. Tabii genelde beni tek görüyorsunuz. Şu an yanımda değerli bir kardeşim var, Orhan Emre. Orhan Emre benim çok yakın bir arkadaşım, bir dostum. Ve YouTube kanalını açma evresinde daha sonrasında bana her türlü desteği oldu. Elinden geleni yaptı. Çok değerli bir isim. Önümüzdeki günlerde onunla ilgili farklı formatlarımız da olacak. Moderatör olacak, soruları yöneltecek. Elimizden geldiğince soruları cevaplayacağız. Taraftarlarla özel formatlarımız olacak. Birçok yeni içeriğimiz olacak inşallah. Kanala abone olmanız ve videoyu beğenmeniz önemli arkadaşlar. Önemli bir husus. O yüzden abone olalım, videoyu beğenelim. İki tıkla desteğimizi gösterelim. Bugün özellikle her şeyden önce bir taraftar olarak Orhan Emre'nin bana soruları var. Yani sizin sorularınızı Orhan Emre iletecek elinden geldiğince. Ben de elimden geldiğince yanıtlamaya çalışacağım. Son aldığım bilgileri paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet, sözü Orhan Emre'ye verelim. Bir taraftar olarak sorularını görelim.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün e, öncelikle herkesin merak ettiği, sizin de merak ettiğiniz e, Mesut Özil'deki son durumu konuşacağız. E, bununla alakalı Turan'a Mesut Özil'deki son durum nedir? E, Turan Twitter'da da paylaştığım gibi e, ıslak imzaya kaldı demiştin. Bununla ilgili ne söyleyebilirsin?
Ya valla şöyle söyleyeyim, özellikle son günlerde transfer döneminin hızlı başlamasıyla hepinizin bildiği gibi önemli gelişmeler oldu. Mesut Özil ile ilgili de önemli gelişmeler var. Bunlardan bir tanesi de Mesut Özil transferinin dün yazdığım gibi ıslak imzaya kalması. Bunu anlatmaktaki kastım neydi? Bu tweet'i atmaktaki kastım neydi? Şuydu arkadaşlar. Mesut Özil transferi e, çok büyük bir ihtimalle, çünkü transfer dönemi biliyorsunuz ve ben hiçbir transfere e, kulüp resmi açıklama yapmadan oldu, bitti, kesin geldi, uçtu, kaçtı vesaire demeyi sevmiyorum. O yüzden e, Mesut Özil ile ilgili arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu. Mesut Özil e, özellikle Ali Koç Başkan ve e, Acun Ilıcalı'nın e, etkisiyle, desteğiyle, bu transfere katkısıyla Mesut Özil transferi olumlu sonuçlanmaya çok yakın. yüzde doksan diyeyim. E, yani riske girmemiş olayım. Sizin de e, ümitlerinizi daha sonra bir aksilik olur, bir şey olur. E, yitirmiş olmayayım, mutsuzluğa sevk etmeyeyim. Çünkü her şeyden önce biz bir taraftarız. O yüzden sizi yanlış yönlendirmek de istemiyorum. Mesut Özil için konuşulan rakamlar var. Onlarla ilgili aldığım son bilgiyi paylaşayım arkadaşlar. Mesut Özil eğer e, bir aksilik olmazsa, Ocak ayında gelirse maaşını Arsenal karşılayacak. Mesut Özil'in e, birçok marka anlaşması var. Hepinizin bildiği üzere Mesut Özil'in her şeyden önce e, Instagram ve Twitter'da e, yaklaşık elli milyon aşkın bir e, takipçi kitlesi var ve o yüzden büyük bir marka değeri. Bu yüzden de birçok firma Mesut Özil için sponsor oluyor. Bunlardan bir tanesi Adidas. Mesut Özil'in kendi markası var, M on e, ve bunlarla ilgili birçok e, anlaşmaları var. E, burada kritik nokta bu anlaşmalardı. Bu anlaşmalar e, çok büyük olasılıkla çözüldü. E, nasıl çözüldü onu da aktarayım. E, Fenerbahçe biliyorsunuz önümüzdeki sene Puma ile anlaştı ve forma sponsoru Puma olacak. E, Mesut Özil Adidas'la anlaşması olduğu için de bu konuda bir sıkıntı vardı. Mesut Özil Adidas'la olan anlaşmayı feshetti. Ali Koç'un da etkisiyle orada kullandığı e, geniş vizyonuyla e, ve bunun sonucunda da Puma'yla e, Mesut Özil anlaşmaya yakın. Yani artık Mesut Özil Puma Mesut Özil tam, te- temsil edecek. Mesut Özil Puma'yı temsil edecek. Bu sorun çözülmüş olduğu için de aslında transferi engelleyen en büyük sorunlardan bir tanesi de çözülmüş oldu. Ve Mesut Özil'i ben önümüzdeki hafta içerisinde e, Türkiye'ye geleceğini tahmin ediyorum. Yani şu an e, İstanbul'da e, olduğunu söyleyenler de var. Ben doğrulatamadım ama e, önümüzdeki hafta tekrar Türkiye'ye geleceğini söyleyenler de var. E, bununla ilgili de detaylı bilgiler var. E, ve anlaşmanın Mesut Özil'in avukatları, menajerleri aracılığıyla artık rakamların konuşulduğu, sözleşme detaylarının konuşulduğu e, konular var. O yüzden Mesut Özil konusu artık ıslak imzaya kaldı demekteki kastım buydu. Ve Mesut Özil yüzde doksan ihtimalle Ocak ayında Fenerbahçe forması giyecek. Bunu da buradan yine herkesten önce doğru bilgiyi aktardığımız için bu bilgiyi de buradan paylaşmış olalım arkadaşlar. Ee, şimdi ikinci soru vardı merak ettikleri taraftarımızın. Sizi sana vereyim burada sözü.
Yani benim burada açıkçası şimdi Mesut Özil'le ilgili sana sormak istediğim bir soru var.
Evet.
Yani şu an yüzde yüz gibi gözüken bir transfer var. Doğru mu?
Doğrudur. Yani yüzde yüz değil. Yüzde yüz demek transfer döneminde yani aldatıcı olabilir. Çünkü en ufak şeyde transfer bozulabiliyor. O yüzden hani yüzde yüz deyip insanları yanıltmak çok doğru değil bence. Ama yüzde doksan diyebilirim.
Evet, altını çizmek istediğim konu aslında o benim de. Yani yüzde doksan itibariyle Mesut Özil geliyor.
Evet.
Ama burada önemli olan şey şu, bunun Fenerbahçe maliyeti ne olacak Turan?
Fenerbahçe'ye maliyeti ne olacak? Çok güzel bir soru. Ee, teşekkür ediyorum kardeşim bu soru için. Şunu söyleyeyim. E, Fenerbahçe'ye maliyeti Arsenal kalan altı aylık maaşını e, karşılayacak. Yani Mesut Özil için Fenerbahçe sezon sonuna kadar bir para ödemeyecek. Ve e, medyada görüyorsunuz işte yıllık beş milyon net maaş vesaire gibi iddialar geçiyor. beş milyon net maaş söz konusu değil arkadaşlar. Fenerbahçe şu an e, hiçbir futbolcuya beş milyon veremez. Zaten Sayın Başkan da bunu söylemişti. Ve e, bunun sonucunda da Mesut Özil'le anlaşılan rakam benim duyduğum kadarıyla teyit edilmemiş bir bilgidir. Benim duyduğum kadarıyla yıllık üç buçuk milyon euro maaş ve artı çeşitli bonuslar var. Bunun içerisinde Şampiyonlar Ligi var. Bunun içerisinde şampiyonluk var. Yani kazan kazan gibi. Emre Belözoğlu da bahsetmişti zaten. Ee, hani bu transfer döneminde daha çok prime yönelik, işte teşviğe yönelik sözleşmeler imzaladık diye. Mesut da bunlardan bir tanesi olacak.
Ki zaten Mesut'un hani on dört milyon euro maaşı vardı Arsenal'da. Bu maaştan vazgeçmesi sebebi zaten artık paraya doymuş olması, futbol oynamamış olması uzun zamandır, futbolu özlemiş olması ve Fenerbahçe ile olan o, o gönül bağı ve her şeyden önce İstanbul'da yaşamak isteği, eşi Amine Hanım'la birlikte İstanbul'da yaşama isteği. O yüzden Mesut Özil için para çok fazla söz konusu değil. Mesut Özil'in halletmesi gereken sponsorluk konuları vardı. Bunlar da yüzde doksan halloldu diyebiliriz. Yani o konuyu da bu şekilde aktarayım. Yıllık üç buçuk milyon euro bir maaş söz konusu ve üç yıllık bir sözleşme söz konusu.
E, Peki şöyle bir şey söyledin. E, uzun zamandır futbol oynamıyor dedin.
Evet.
Peki beklenilen potansiyeli karşılayabilecek mi sence? Ne diyorsun?
Ya benim şahsi fikrim yani Mesut Özil hiçbir zaman kalite körelmez. Yani e, futbolcular oynamadığı dönemlerde oluyor, olmak zorunda. Futbolun kariyeri boyunca her futbolcu düzenli oynayan çok az futbolcu var, istikrarlı oynayan. Bunların içinde sakatlık oluyor, işte form durumu oluyor, hoca ile ilişkisi oluyor.
Evet.
Yani çok büyük futbolcular bile hoca ile problem yaşamıştır geçmişte. O yüzden Mesut Özil de şu anki Arsenal teknik direktörüyle çok arası iyi değil. Yani Mesut Özil'i düşünmüyor, kullanmıyor. Ama bu Mesut Özil'in sakatlığı olduğu veya performansının gerilediği anlamına gelmiyor. Tabii ki maç eksiği, maç kondisyonunu yakalama açısından önemli. Yani şöyle bir eksik var. Ben benim öngörüm Mesut Özil eğer Ocak'ta gelirse ilk beş altı haftayı maç kondisyonunu yakalamak için kaçıracaktır. Yani kaçıracaktan kastım şu, beklenen performansı veremez. Çünkü buna fiziği olarak el vermez. Çünkü ne kadar antrenman yaparsan yap maç temposu başka bir şey. Maç kondisyonu başka bir şey. Takımla uyum başka bir şey. O yüzden e, her gelen futbolcu gibi Mesut Özil'de bir beş altı hafta en azından takıma alışma süreci olacaktır. Yani o yüzden e, Mesut Özil için çok olumsuz düşünmüyorum. Hatta aksine olumlu düşünüyorum. Mesut Özil bence Fenerbahçe'nin dünyada P R'ını yapabileceği bir amaçtır, araçtır. E, o yüzden Mesut Özil çok büyük bir reklam olacaktır dünya futbolunda da Fenerbahçe'nin tanınması için. E, bu bu e, avantajın yanı sıra Mesut Özil'in de hiçbir zaman kalitesinin körelmediğini ve şu an Mesut Özil Avrupa'da en az beş altı tane teklif alabilecekken hani e, Türkiye'de yaşamak istediği için, Fenerbahçeli olduğu için böyle bir tercih yapması bence bizim avantajımıza. Tabii ki e, benim şahsi fikrim bu sözleşme mesela üç buçuk milyon verilecekse e, üç buçuk milyon değil de iki buçuk milyon net maaş verip bir iki buçuk milyon da bonus ekletebilirsin. Gol bonusu, asist bonusu, Şampiyonlar Ligi bonusu gibi Mesut'u teşvik edebilecek ve e, oynadıkça, skora katkı yaptıkça hem kazanacağı hem de motive olacağı bir sözleşme formatı bence katkılı olacaktır. Fenerbahçe'ye de katkılı olacaktır. Mesut'u da kendine getirecektir diye düşünüyorum.
Yani ben de aşağı yukarı seninle e, aynı fikirlere sahibim. E, İnşallah Fenerbahçe camiası için de güzel bir transfer olur diyelim.
İnşallah.
Evet, başka Mesut'la ilgili söylemek istediğim bir şey var mı?
Ama Mesut'la ilgili taraftarlarımız e, çok umutlu, umutlu olmakta da haklılar çünkü Mesut Özil ilk defa bu kadar Fenerbahçe'ye yakın.
Özellikle.
Bunu da buradan aktarmış olalım.
Ve buradan da Acun'a teşekkür edelim.
Aynen öyle. E, Acun Ilıcalı gerçekten iyi bir Fenerbahçeli.
Kesinlikle.
Yani e, maddi Fenerbahçe'ye maddi yaptıklarından çok win-win olsun. Yani maddi kaynaklarından çok manevi olarak da Fenerbahçe'yi çok e, destekleyen, her futbolcusuyla Fenerbahçe'nin çoğu futbolcusuyla yakın ilişkileri olan ve onları motive eden bir isim. Acun Ilıcalı çok önemli bir isim. Fenerbahçelileri de buradan Eksen'e e, üye olmaları yönünde e, tavsiye edelim. En azından Acun'u desteklesinler. Acun da Fenerbahçe'yi desteklesin. O yüzden böyle bir kazan kazan formülü olsun.
Kazan kazan sistemi.
E, Acun'a teşekkür edelim. En büyük teşekkür Ali Koç Başkanı. Ali Koç Başkanı'nın söylemi şuymuş. E, onu da aktarayım. İki yıldır taraftarımızı çok üzdük. Hani bu transferle en azından taraftarımızı mutlu edelim ki bu seneyi de şampiyon tamamlarsak en azından elimizden gelenin fazlasını yapmış olarak e, seçim dönemine geçelim ki hani seçim vaadimiz de sağlam olsun, taraftarın da bakış açısı olumlu olsun yönünde bir söylemi olmuş. Ali Koç da çok uğraştı bu transfer için ve olumlu sonuçlanmaya çok yakın. Tekrar buradan hatırlatmış olalım. Şimdi geçelim sizin merak ettiğiniz ikinci soruya.
E, Sokrates transferinde yeni gelişmeler varmış. Bununla alakalı neler var?
Evet, dün e, tweet attım. E, dün tweet attım bununla ilgili. Sokratis transferi e, de gelişmeler var. Gelişmeler e, olumlu yönde ilerliyor. Sokratis transferi olumlu sonuçlanmaya yakın diye. Bunu biraz açayım. Sokratis e, biliyorsun Arsenal'in stoperi ve bir, bir buçuk e, senedir aslında çok fazla forma şansı bulamayan bir isim.
Evet.
Zaten forma şansı bulan isimleri e, Türkiye'ye getirmek çok mümkün değil. Avrupa futbolunda beş büyük ligde forma bulan adamlar Türkiye'ye artık gelmiyor. Gerek ligimizin kalitesinden, gerek e, ülkenin mali durumundan o maaşları veremediğimiz için, e, yayıncı kuruluşun verdiği bütçe, yani beş yüz milyondan düşmeleri vesaire, kulüpler artık çok kazanamadığı için de çok harcayamıyor. O yüzden oynayamayan ama kaliteli isimlere yöneliyoruz Avrupa'da. Ve Sokratis de bu isimlerden bir tanesi. Sokratis'in forma giymeme sebebi de e, verimsizlik değil. Tamamen sisteme uymadığı ve hocanın anlayışına uymadığı için. Ama Sokratis'le ilgili e, şunu söyleyeyim arkadaşlar. Napoli ilgileniyor oyuncuyla. Genoa ilgileniyor. Hatta İtalyan gazeteciler Genoa'yı da yazdı. Genoa ilgileniyor ve bunun dışında da arkadaşlar e, bir takım daha ilgileniyor Almanya'dan. Ve e, bu takım çok e, yakın olmadığı için temasları, bunu söylemeye gerek yok. Ama e, özellikle Genoa ve Napoli çok ilgileniyor, çok istiyor. Sokratis için ise şöyle bir durum söz konusu. Sokratis için Yunanlı futbolcularımız Pelkas, e, özellikle Yunanlı basketbolcularımız, eski basketbolcularımız hepsi Sokratis'e referans olmuş. Aynı şekilde Mesut Özil bu transfer için Türkiye'yi, İstanbul'u bildiği için Sokratis'e bu durumu anlatmış. Ve çok e, güzel bir, e, çok iyi anlattığı için de Sokratis de Mesut Özil'in zamanda beraber oynadığı ve yakın arkadaşı olduğu için de Ee, özellikle ve özellikle Sokratis transferi biraz daha yakınlaştı ve Sokratis İstanbul'a daha sıcak bakmaya başladı. Zaten e, görmüşsünüzdür mutlaka. Dün e, Mesut Özil bir fotoğraf paylaştı.
Evet.
İstanbul'la ilgili Boğaz fotoğrafı paylaştı. Altına e, Sokratis göz kırpma emojisi e, gönderdi. Yani burada da aslında bir transfere bir mesaj gibi algılandı. Bence de bu bir transfere bir mesaj. Artık şu anda e, Sokratis'in karar aşamasındayız. Tıpkı daha önce söylediğim gibi Zinckernagel konusunda söylediğim gibi karar aşamasındayız. Bir hafta on gün içerisinde Sokratis'le ilgili arkadaşlar olumlu olumsuz neticelenecek. Ben Sokratis'in artık yüzde yetmiş yüzde yetmiş beş olumlu sonuçlanabileceğini düşünüyorum. Çünkü en iyi teklifi veren biriz, biziz. Yıllık iki buçuk milyon euro net maaş önermişiz oyuncuya. Genoa bu rakama çıkamayacağını belirtmiş. Genoa'nın vereceği maksimum maaş vergilerden çıktıktan sonra bir nokta sekiz milyon euro ve Napoli'nin de verdiği maaş iki milyon euro. Yani biz para olarak daha yüksek bir maaş teklif etmişiz. Ülke olarak da Mesut İstanbul'u o kadar güzel anlattığı için de Sokratis Yunanistanlı da olduğu için aslında İstanbul'a da yakın olduğu için biraz daha olumlu bakmaya dönmüş transfer Fenerbahçe lehine doğru e, evrilmiş diyebiliriz arkadaşlar. Sokratis ve Mesut Özil ikisi birlikte özet geçecek olursak Fenerbahçe'ye gelmeye çok yakın ve e, bununla ilgili de önümüzdeki günlerde çok net e, açıklamalar göreceğiz. Çok net e, duyumlar aldıkça sizlerle paylaşacağız. Ama Mesut Sokratis'i de getirecek gibi bir e, durum hissediyorum açıkçası ve aldığım e, bilgilerden, ufak tefek bilgilerden çıkarımım da bu şekilde arkadaşlar. E, bu bölümü bu şekilde tamamlayalım. En çok merak ettiğiniz sorular bunlardı çünkü. E, şimdi ikinci bölüme geçelim. İkinci bölümde de Orhan kardeşimin e, özellikle bana soracağı yine sizin merak ettiğiniz konular var. E, ikinci bölümde tekrardan birlikteyiz arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.